Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, One More İnternational firmasının mutlu marka elçisiyim ve aynı zamanda Pearl Master lideriyim. Ve bugünkü videomuzda sizlerle eğitim süreciyle beraber network marketing sektörünü kullanarak hayal ve hedefinize nasıl kolaylıkla ulaşabileceğinizi bu tahtada görmüş olduğunuz grafik üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bu grafiği bizzat yaşayan birisi olarak sizlere bunu canlı örnekleri üzerinden anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi dostlar, bildiğiniz gibi network marketing sektörünün kendisine has kural ve yöntemleri var. Ve bilmeniz gereken şu ki network marketing sektörü gerçekten herkesin hayaline ve hedefine ulaşabileceği yegane sektörlerden bir tanesi. Fakat gereğini yapmak koşuluyla. Şimdi grafiğimize bir bakalım. Yatay eksende zamanımız var ve burada genelde üç ay, altı ay, dokuz ay ve bir yıllık gibi bir sürecimiz var. Çünkü bu sektörü öğrenmek için gerçekten hani üniversite bitirmiş olmanıza gerek yok ya da işte uzay mühendisliği anlatmıyoruz. Gerçekten kolaylıkla, rahatlıkla öğrenilebilecek bir sektörden bahsediyorum. İkinci e, dikey düzlemde ise eğitim sürecini görüyoruz ve bu eğitim sürecini ne kadar hızlı tamamlarsanız hayal ve hedefinize göre daha hızlı, daha kolaylıkla, daha akıcı ulaşabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk sıfır noktasında daha yeni başladığınız zaman bu sektör hakkında hiçbir şey bilmediğinizi varsayıyorum ki geçmiş ticari deneyiminiz olmuş olabilir, satış, pazarlama, iletişim gibi, liderlik gibi deneyimleriniz olabilir. Bu sizin için büyük bir avantaj ama olmadığını varsayıyoruz ve e, buradaki ekseni dikkat ederseniz burada işte kırk beş derecelik bir açı var, değil mi? Buraya tırmanmak gerçekten zor. Yani sıfır eğitimle network marketing sektöründe hedefinize ulaşmak gerçekten ama gerçekten çok çok zor. Hatta mümkün bile değil. Dolayısıyla bakın burada eğitim süreçlerinizi tamamlarken ne oluyor? Bakın açı giderek düşüyor ve yokuşa tırmanmanız daha rahat oluyor. Yani hayalinize, hedefinize ya da belirlediğiniz B noktasına gitme konusunda çok daha yatay bir eksen e, izleyebiliyoruz. Ta ki artık orta seviyede bazı temel eğitimleri aldığımızda artık düz bir yolda çok daha rahat bir şekilde hedefinize ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bu eğitimden kastımız nedir? Zaten sizler için hazırlamış olduğumuz ciddi eğitim altyapılarımız var, seminer altyapılarımız var. E, Vision Day ve kariyer günü, liderlik kampları, kariyer okulları, kampları ile alakalı ciddi bir eğitim altyapımız var. Size düşen görev şu arkadaşlar, tüm bu eğitim altyapısını sağlıklı bir şekilde bir an önce kullanmak ve isterseniz üç ayda, isterseniz altı ayda bu veya bu seviyeye gelmeniz. Burada bakın Zoom toplantılarımız mevcut. YouTube'da halihazırda sadece şahsıma ait yaklaşık altı yüz tane video var. Onun dışında toplantı seminerlerimiz oluyor. Türkiye'nin envai çeşit şehirlerinde, envai çeşit bölgelerinde toplantı trafiğimiz ve toplantı seminer trafiğimiz gerçekleşiyor. Onun dışında kariyer kamplarımız üç ayda, altı ayda bir, bir yılda bir düzenlediğimiz ciddi eğitim organizasyonlarımız var. En önemlisi de Vision Day Firmamızın yılda bir kere gerçekleştirmiş olduğu gerçekten muhteşem, firmamızın düğün niteliğinde yapmış olduğu beş bin, altı bin, yedi bin kişilik çok büyük organizasyonlardan bahsediyorum. Ve tüm bu organizasyonlara ne kadar sık iştirak ederseniz ve eğitim sürecinizi ne kadar hızlı tamamlarsanız bakın hayal ve hedefinize giden yolda artık kolaylıkla yukarıdan aşağı doğru akıcı bir şekilde B noktasına çok daha hızlı bir şekilde erişeceğinizden emin olabilirsiniz. Ben bu eğitim sürecinde tabii ki zorlandım. İlk üç ayda, altı ayda bir an önce e, olabildiğince fazla hata yaparak, olabildiğince bütün içerikleri tüketerek bu işi öğrenmeye çalıştım ve nitekim de bilgi, deneyim ve tecrübem artık yükseklere doğru ulaştığı için şu anda haftalık gelirimle, aylık gelirimle B noktasına ya da hedefime çok daha akıcı ve kolaylıkla ulaşmaya başladım. Bu işi arkadaşlar bir kere öğreneceksiniz. Kendinize zaman tanıyın. Bir an önce oturup ürün eğitimi, kazanç planı eğitimi, liderlik, satış pazarlama, liste, davet, sunum, takip gibi, itiraz karşılama gibi temel eğitimlerini bir an önce öğrenin. Bu alanda kendinizi bir an önce geliştirin ve ömür boyu artık olabildiğince yukarıda üzerine katarak hayal ve hedefinize giden yolda çok daha rahat ve akıcı süreç yaşayabilirsiniz. Tabii ki süreç içerisinde hedefleriniz yükselecektir. Fakat siz de eğitim sürecine durmadan devam etmeniz gerekiyor. Umarım bu grafik üzerinden anlatmaya çalıştıklarımı net bir şekilde anlamışsınızdır. Çünkü eğitim bu süreçte son derece etkili. Videoyu faydalı bulduysanız mutlaka beğen butonuna basın ve en çok istifade edeceğini düşündüğün ekip arkadaşlarına bu videoyu paylaş ki daha eğitimli, daha kaliteli, daha başarılı bir ekip oluşturalım. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.